Herkese merhabalar. Bugün dünyaya damgasını vuran ve yeniden savaşa doğru evrilen İsrail-Filistin çatışmalarını ele almak istiyoruz. Bu konuda bazı kişisel görüşlerimi de beyan etmek istiyorum. Biz çocukluğumuzdan beri 70'li yıllardan itibaren İsrail-Filistin çatışmalarını, savaşlarını duyarız. Lübnan'da aynı şekilde bombalar patlamıştır yıllarca. Ve bu savaşlar günümüzde Lübnan'da sönümlenmesine rağmen Filistin'de çözülememiştir. Lübnan'da 1990 yılından sonra 75 yılıyla 90 yılı arasında süregelen iç savaş bir anlaşmayla son bulmuştur. Bu anlaşmaya göre Hristiyanlar, Müslümanlar eşit temsil hakkı öngören bir Taif Anlaşması'yla ortak temsil hakkı olan bir yönetim kurmuşlardır. Ve bu bir çözüme şu anda ulaşmış gözüküyor. En azından iç savaş boyutunda değil ama Filistin'de o şekilde değil. Filistin'de yıllardır İsrail'in haksız işgalini dinliyoruz. Ve bu çatışmalar çok daha öncesinden geliyor. İsrail'in bir Yahudi yerleşimi o bölgede kurmak istemesi ve bunu aslında kendi dini dünyasına uygun olarak bir din devleti olarak kurmak istemesinden kaynaklanan o topraklarla ilgili hak iddia etmesi durumu var. Şimdi baktığımız zaman topraklar Filistin'e ait ama İsrail işgalci olmasına rağmen İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın da desteğiyle burada bir devlet kuruyor ve bunu dayatıyor. Yasser Arafat eskiden beri o bölgede özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir direniş gösteriyor ve El-Fetih Hareketi'ni başlatıyor. Ve 60'lı 70'li yıllarda yoğun çatışmaların olduğu yıllardır. 1967'den sonra da zaten iki devletli çözüm gibi bazı şeyler gündeme getirilse de genelde Batı biliyorsunuz İsrail yanlısı tutum sergiliyor. Yani Filistin tamamen o bölgeden silmek üzerine bir dünya görüşü var, bir siyaseti var. Dolayısıyla Batı'da da güç olduğu için, siyasi ve otorite gücü olduğu için dünya üzerinde ve İsrail'e bu sağlandığı için Filistinler orada kendi topraklarında neredeyse mülteci durumuna düştüler. Son geldiğimiz aşamada da tabii Yasser Arafat'tan sonra bu Aslında Yasser Arafat'ın sağlığında mücadele bölünmeye başlıyor ve Hamas ortaya çıkıyor. Yasser Arafat son dönemlerinde bu işe belki de barışçı bir çözüm getirileceğini umarak bazı ödünler verdiği iddialarıyla suçlanıyor ama bir umudu var. En azından işte Birleşmiş Milletler'in İsrail'in varlığına yönelik varlığını tanıyor. O 242. maddeye dayanarak İsrail'in varlığını tanıyor. Ama iki devletli bir çözüm önerileri gündemdeyken Yasser Arafat'ın son 2 yılını neredeyse tutsak gibi kendi ülkesinde geçirmesi ve ölümünün ardından Filistin mücadelesi tamamen bölünüyor. Yasser Arafat'ın öncülüğünde kurulan El-Fetih Hareketi, yıllardır bu işe devam eden El-Fetih Hareketi resmi temsilci gibi gözüküyor. Ancak Hamas daha radikal ve silahlı kanadı gibi ortaya çıktı. Ve Hamas'la 2000'li yıllarda Arafat'ın ölümünden sonra Hamas'la El-Fetih arasında tamamen bir uçurum oluşuyor ve Gazze'de özellikle örgütleniyorlar ve kendi mücadelelerini başlatıyorlar. O daha silahlı bir mücadele. Şimdi burada Filistin 165'in üzerinde orada askeri bölge oluyor ve Filistinlilerin kendi içerisinde bölünmelerine zemin hazırlayan bir yönetim devam ettiriyor. Burada tabii Gazze halkı, insanlar insani olarak bir açık cezaevinde yaşıyorlar, bir hapishanede yaşıyorlar adeta. Tabii Hamas'ın daha radikal olması, hem laiklikten uzak bir görüntü sergilemesi, El Fetih'in daha farklı, daha uyumlu veya daha modern bir görüntü sergilemesi ya da daha uzlaşmacı bir görüntü sergilemesi kendi içlerinde de bir bölünmeye sebep oluyor. Gerçi 2014 yılından sonra beraber bir hareketleri var ama kendi içerisinde Filistinler aslında bölünmüş durumdalar. Şimdi son Hamas'ın yaptığı harekata gelecek olursak, Hamas 7 Ekim sabahında İsrail'e bir harekat başlattığını söylüyor ve giriyor. Silahlı bir harekat başlatıyor ve çok ilginçtir. İsrail'in bu kadar askeri teknolojisi gelişmesine rağmen bu veya istihbaratı gelişmesine rağmen bu harekat daha önceden haber alınamıyor, öyle söyleniyor ve Hamas'ın önü açılıyor. Yani bir şekilde Hamas giriyor oraya. İlginç bir şeyler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi üyesi, bir Temsilciler Meclisi üyesi Hamas'a giden silahların Ukrayna'dan geldiğini veya Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'da bıraktığı silahlar olduğunu iddia etti. Dolayısıyla Hamas bu silahları nereden buldu? Güvenlik çemberine, İsrail'in güvenlik çemberine nasıl deldi? Nasıl girdi İsrail'e böylesine rahat bir hareket yaptı? Bunu bilemiyoruz. Bunların aydınlatılması lazım.
Tabii İran'ın da desteği olduğu söyleniyor. Bir şekilde belki teknoloji kullanılmıştır, belki İsrail'in açıkları oluşmuştur. Bunu bilmiyoruz. Bu arada Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın güçlendiğini görüyoruz ve Rusya da İran'la hareket ediyor, beraber hareket ediyor. İran kendine yönelecek tehlikeyi daha baştan bertaraf etmek için böyle bir harekatı desteklemiş olabilir. Ya da pek çok kişinin iddia ettiği gibi Batı böyle bir harekata yol vermiş olabilir. Ve bu harekatın yapılmasıyla beraber eline bir gerekçe geçip Gazze'yi tamamen haritadan silebilir. Bunlar olabilir. Nereye döneceğini bilmiyoruz. İran lehine mi gelişecek acaba? İsrail lehine mi gelişecek? Ama sonuçta bu aslında gene bir vekalet savaşına dönüşebilir. Hamas üzerinden İsrail ve İran savaşabilir. Ve Orta Doğu tamamen bir bataklığa dönüşebilir. Burada asıl önemli olan Türkiye'nin ne yapması gerektiği. Türkiye bu savaşta Ukrayna ve Rusya savaşında olduğundan çok daha tarafsız olmak zorundadır. Çünkü tek kale olan ve içeride şu anda henüz bir iç savaşı yaşamayan bir ülke olan Türkiye, bu bölgedeki Türkiye ve bölünmemiş. Bakın Suriye, İran'da karışıklıklar var zaten. Suriye bölündü, Irak bölündü, Libya bölündü. Sıra geldi Türkiye'nin sınırlarına dayandı. Dolayısıyla Türkiye kesinlikle tarafsız olmalıdır. Sadece insani ve barış görüşmelerine belki arabuluculuk etme yönünden ve insani olarak bir görüş bildirebilir. Tabii ki burada İsrail'in korkunç bir saldırısı var siviller üzerinde, her zaman olduğu gibi. Şu anda Gazze'ye ve Lübnan sınırına bomba yağdırıyor, fosfor bombası kullandığı söyleniyor ve bu kınanıyor. Söylenmesini bırakalım. Bu kabul edildi ve kınandı. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir coğrafyada tamamıyla barışa hizmet edecek görüşmeler yapması ve belki de arabulucu olmak için daha çok çaba harcaması gerekiyor. Ve kesinlikle bizim insanlarımızın bu tedbir almak, sadece bu savaşa bulaşmamak ve sınırlarımıza tedbir almak üzere harekete geçirmesi gerekiyor. Çünkü çokça daha ciddi bir tehlike var. Rusya-Ukrayna savaşından çok daha ciddi bir tehlike. Tamamen dibimizde. Bu arada İran'ın Suriye üzerinden İsrail'e karşı yeni bir cephe açması bugün gündeme bomba gibi düştü. Bu olursa zaten Suriye direkt savaşa girerse yine bizim güneyimizde, <laughs> Suriye'den zaten milyonlarca insan gelmişti ve Irak'tan daha korkunç bir akın olabilir. Ve savaş tamamıyla bizim sınırlarımızın içine doğru, kıyısına doğru gelebilir. Dolayısıyla Türkiye'nin kesinlikle böyle bir savaşın tarafı olmaması gerekiyor.
Bu arada Azerbaycan'ın tutumu önemli. Azerbaycan burada İsrail'den yana bir tutum geliştirmişti. Yani şöyle, İsrail'le diplomasi güçlendirmişti bu durumlardan önce. Çünkü İran'la ihtilafları var. İran'da yaşayan Azeriler var İran'ın bir bölümünde ve çok ciddi bir Türk nüfusu var. Bu durumda bizim kesinlikle hakikaten tarafsız kalmamız gerekiyor. Çünkü Azerbaycan'ın bu durumun içine çekilmesi bizi Azerbaycan tarafına doğal olarak itecektir. Bu da İran'la karşı karşıya gelmemiz anlamına gelir. Dolayısıyla burada bir barış çağrısı yapılması ve bir bölgesel bir barış masasına oturulması, buna İran-Azerbaycan görüşmeleri de dahil olmak üzere sağlanabilir. Suriye ile mutlaka görüşülmesi gerekebilir ve bizim sınırlarımızın garanti altına alınması gerekebilir. Tabii dünya ünlü müzik sanatçısı Roger Waters bir açıklama yaptı. Ben de benzer şeyleri söylemek istiyorum. Çocukluğumuzdan beri Lübnan'da bombalar patlıyor. Orta Doğu'da bombalar patlıyor ve bununla yaşamaya alıştık. Artık yeter, hakikaten yeter. Dünyayı uçuruma sürükleyen siyasetçilerin belki de bu siyasetçi profillerinin belki dünya üzerinde değişmesi gerekiyor. Çünkü bir avuç dünyayı ele geçiren zengin tüccar ailenin veya silah tüccarlarının çabası nedeniyle insanlık şu anda bir dram yaşıyor ve bu savaşlar hiç bitmiyor. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşı daha sönümlendiği bir noktada ya da daha rutine geldiği bir noktada yeni bir savaş çıkmasa silah tüccarları kime silah satacak? Bir de oradan bakmak lazım olaylara. Mutlaka dünya siyasetçilerinin silah tüccarlarına dur demesi gerekiyor. Dünyayı onların yönetmesine izin verilmemesi gerekiyor veya enerji tüccarlarına diyelim. Dünya bir avuç enerji tüccarının savaş alanı haline gelmiş durumda. Buna dur denilmesi gerekiyor. Doğu'da Çin, Japonya veya Rusya gibi ülkelerde bir devlet veya Türkiye gibi ülkelerde devletin daha bir ağırlığı vardır. Yani devletin üstüne geçemez pek çok kişi. Fakat Batı'da öyle değil. Batı'da Amerikan politikacılarına seçim yatırımlarını destekleyen kurumlar var, kişiler var. Bu kişiler Amerika başkanlarını yönetmeye getiriyorlar, seçim harcamalarına katkıda bulunuyorlar ve onları arka planda yönetiyorlar. Amerikan başkanlarının bile Amerika'yı yönetmediği söyleniyor. Arka planda yöneten bir sistem var. Bizim bölgemize bunların bulaşmaması gerekiyor ve kontrol altına alınması gerekiyor. Dünyada bir barış olması ve savaşların son bulması umuduyla ve öncelikle tabii ki bizim sınırlarımızda güvenliğin sağlanması çok önemli bizim açımızdan. Herkese saygılar sunuyorum. İsrail-Filistin savaşının da daha fazla can kaybı olmadan bitmesi gerektiğini düşünerek herkese Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.